Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz? Bizler de çok şükür iyiyiz.
Bir saniye.
Mafyalaşan Türkiye'den bahsedeceğiz.
Bir dakika.
Bir habercinin yapması gereken işi e, haftalardan beridir bir mafya babası yapıyor. Sedat Peker. E, bu arada bir algı olarak da Netday Müzik Seda Peker diye birini çıkarmış. Biriyle feat yapmış. Millet onu Sedat Peker zannetmiş. Bunlar bence tesadüf değil. Bu da ayrı mesele. Şimdi arkadaşlar mafya, mafya üzerine biraz ben konuşmak istiyorum. Mafya nasıl olur? Bir ülkede mafya nasıl güç bulur? Şimdi e, çok geçerli bir argüman vardır. O da şudur. E, bir ülkede adalet tecelli etmezse mafyaya imkan oluşur, zemin hazırlanır. Mafya boşlukları oluşur diyeyim ya da. Ve mafya güçle, kaba kuvvetle veya silah zoruyla bir şeyleri yapmaya çalışır. Ya bir birilerini korur, iş adamını korur. Ya işte e, hükümetin, devletin güdümünde çalışır. E, ya da kendi menfaati için e, gazino açar. İşte çeşitli mekanlar, çeşitli tesisler, müesseseler açar. Çeşitli kuruluşlar açar. Gizli kumarhane açar ve e, ülkeyi gizli, illegal yollardan bir şekilde ele geçirmeye çalışır. Çünkü e, biz bu mafya kavramını en iyi hangi dizide gördük?
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi dizisinde biliyorsunuz ki hiyerarşik bir yapı var, bir konsey var, Kurtlar Konseyi ve buna verebileceğimiz en iyi örnek Süleyman Çakır karakteri.
Evet.
Süleyman Çakır küçük bir yerden başlayıp konseye doğru yükselme macerasına girişiyor ki bunun daha başındayken öldürülüyor.
Sevil'de de.
Daha sonra bunu Polat üstleniyor ve e, konseyin başına kadar çıkıyor. Buradan ülkeyi yönetmeye soyunuyorlar bu mafya babaları. E, bizim bugün bahsettiğimiz mafya babası dediğimiz Sedat Peker böyle bir şey yapmıyor. Bu sadece ne yapıyor? E, belli başlı açıklamalar yapıyor. Yani gazetecilerin yapması gereken görevi yapıyor. Menfaati o an onu gerektirdiği için. E, yoksa yapmazdı. E, gerçekleri ne kadar söylüyor bilemeyiz. Bence tam olarak söylemiyor. Manipüle ediyor bazı şeyleri. Birçok şeyi manipüle ediyor hatta. Ama bundan sonra söyler mi söylemez mi onu da bilmiyoruz. Ülkemiz maalesef ki bir hukuk devleti değil. Mafya bunun bir göstergesidir. Her ülke için geçerli bu. Dünyanın her ülkesi için geçerli. Mafya hep bu boşluklardan beslenir ve devletin gizli operasyonlarından beslenir. İşte biz biliriz ki Nuriş kardeşler, Sedat Ergin, Vedat Ergin. Bunlardan bir tanesi, yanılmıyorsam Vedat ya da Sedat, dedi ki bana dedi bu devlet Mustafa Duyar'ı öldürttü. Mesela Veli Küçük'e sorun. Yani bunu direkt basının önünde, kamuoyunun önünde deklare etmiştir ee, şey, bu Ergin.
Sedat Peker'in evinden hep aklıma Turgay Atacan'ın evi geliyor.
Evet, benim de aklıma o geliyor nedense.
<laughs> Benziyor.
Benziyor.
Evet.
Turgay Atacan da Deli Yürek dizisindeki e, mafya babası oluyor.
Hmm. Evet.
E, mafya bizim hayatımıza, e, aslında mafyayı halk en çok Kurtlar Vadisi dizisiyle tanıdı. Ve Kurtlar Vadisi dizisiyle mafyayı biz resmen içselleştirdik. Bakın, içselleştirdik. Toplumdan bazı kesimler, yani genç kesimlerimiz içselleştirenler oldu bunu. Polat Alemdar gibi giyinenler, paltolu ve birilerine kurşun sıkanlar, onun gibi racon kesenler, birilerini bıçaklayanlar. Hep işte bu işin özendirici yanı.
Paltolu olan Yusuf.
Bunu çok konuşmayacağım.
Biri o.
Şu an üstünden geçtim ama benim esas konuşmak istediğim arkadaşlar, e, mafya aslında bizim ne kadar içimizde ve mafya neden bu kadar e, güçlü?
Ama o mafya değil.
Öyle söyleyeyim. Ve mafya, mafya ile devlet ilişkisini daha çok konuşmak istiyorum ben. Yani bir mafya devleti nasıl güçlendirir?
Bu, e, Sedat Peker'le ilgili neden işte diğer kanala bir video çekmiyoruz ya da neden bu konuda gazetecilik yapmıyoruz, bunu umursamıyoruz? Ben hani bu, e, şey Covid olaylarıyla ilgili, e, gündem dışında, yani bu en önemli, en can alıcı şeyken diğer her şeyi ben şu anda oyalamak olarak görüyorum. Oyalamak olarak gördüğüm için de ya bütün bunlar beni alakadar etmiyor. Zaten, e, onu, onu açıklayan, Sedat Peker'in videolarını yorumlayan insanların da hani böyle çok uzun süreler boyunca hızlı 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 aralıksız konuşması ve hep komple bilgi vermesi.
Hı.
Ya bize sıfırdan bir ağı anlatmaya çalışıyorsun ama s-, aralıksız bir şekilde bilgi veriyorsun ve insan beyni o kadar uzun süre, o kadar hızlı hızlı söylenen yoğun bilgi ba-, bombardımanına maruz kalarak algılayamaz, algılaması gerekenleri. Bir defa bize bir şeyler öğretilirdi, sonra bir süre sonra durulurdu. Evet, bir tekrar edelim <laughs> denirdi, tekrar edilirdi vesaire vesaire.
Hı hı.
Yani, e, ve bu, bu, yani bu şekilde anlatırken bile maksimum kırk dakika, otuz dakika insan dikkati deniyor. O şekilde sen bana pat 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 diye bilgi bombardımanına tutarsan benim dikkat sürem on dakika bile olmaz. Olamaz yani.
Hı hı.
Zaten söylenenlerin çoğunu anlamıyoruz. Hani Z kuşağı, M kuşağı işte bunlar da hep birilerinin verdikleri isimler, belli planlar, e, sebebiyle.
Ya öyle.
Ama hani, e, iki binden sonra doğanlar, şunlar bunlar çok art-, alışkın, onlar anlar falan filan diyorlar da bence onlar da anlamıyor.
Hı hı.
Yani yarısını, yarısından bir şey anlamıyor. Ondan sonra, e, yani ülkenin rezaletini eğlence boyutuna <laughs> dökmüş durumdayız.
Aynen. Evet.
Beni neden ilgilendirmiyor? Neden? Temsili olarak bu, e, Yalıkavak'tan, e, yürütülen o uyuşturucu ticaretine verecek olursak, Ya kardeşim, uyuşturucu ticareti yapıyorlarmış, tamam mı? Ki bu uyuşturucu ticareti bu kadar büyük paralar dönen bir şey. Diğer e, yolsuzlukların temsili olarak bunu söyleyelim, örnek olarak. Bu durur mu? Durmaz, değil mi? Durmaz. Peki e, bu adamlar ne yapmış?
Evet.
İddiaya göre hükümet çevresindekiler ne yapmış? İşte rüşvet almak yerine ben niye bu işten sadece birazcık para kazanıyorum?
Hı hı.
Ben yürüteyim demiş, anladın mı?
Evet.
Baktığın zaman vicdanı yoksa gayet mantıklı. Hani rüşvet de almak o işe izin vermek, kendini yürütmek de o işe izin vermek.
Öyle diyoruz ve arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Yani hayır, hayır, şunu, şunu söylüyorum. Ee, şunu, şunu özellikle. Yani bu işin el değiştirmesi neden benim umurumda olsun ki? Bu işi Atatürkçüler yapınca ben daha mı mutlu olacağım? Çünkü bu iş durmaz. Bu kadar büyük para dönen bir yolsuzluk durmaz. Bu devam edecek.
Evet.
Bu yolsuzluk üzerinden birilerini devirirler.
Hep vardı zaten.
Bu hep vardı. Hangi hükümet döneminde yoktu ve durmuştu ki?
Hep vardı. Her seferinde vardı.
Madem hep vardı, hep izin veriliyor. Bunu Atatürkçüler yapacağına diğerleri yapsın.
doksanlar yolsuzlukla geçti.
Daha az mutsuz oluruz.
iki binler yolsuzlukla geçti.
Yani her türlü mutsuz olacağım ben.
Ama
Bari Atatürkçüler yapmasın. Yani bari, anlatabiliyor muyum?
ya hukuk devleti olsak,
O bizim taraftarlarımız bizi vurmasın. Yani bizim taraftarlarımız, dostlarımızın ihaneti olmasın.
hukuk devleti olsak, hı hı.